Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün telefonla videoyu çekiyorum. Eskiden olduğu gibi biliyorsunuz kamera yanımda değil. Bugün işten çıkıp bahçeye gelecektim ama maalesef mesaiye kaldım. O yüzden video çekme planım vardı. Şu anda bayağı geç oldu. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Yani saat şu an on bir buçuk. Ben bahçeye geldim. Yumurtaları toplayıp eve gideceğim. Makineye yumurta yüklemem lazım bugün. Önceki yüklemenin üstünden on gün falan geçti. Hem de siz videosuz kalmayın diye bu saatlerde yine video çekiyorum. Eve git, eve git, e, video yumurtaları yükle, videoyu düzenle falan derken bugün yine gece iki olacak büyük ihtimalle. Sabah kalkacağız, sekizde yine işe gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi yarın soracaksınız çünkü videoyu çekmezsem işte video nerede, video neden atmadın diye. Yine bir boş kalmasın diye, videosuz kalmayın diye. Açıkçası biraz da kararsız kaldım, çeksem mi çekmesem, yorgunum bir de saat on bire kadar e, mesai yaptık. İşten şimdi çıktım, geldim hemen e, video çekmek için. Şimdi bir yumurtalarımızı toplayalım. Ondan sonra eve gidip makinemize yumurta yükleyelim. Şimdi susekslerimizden bir tanesini dışarı bırakmıştım ben. Gurktu çünkü. E, soğusun diye. E, bunu da içeri alacağız bu arada. İki gündür dışarıda o bir tanesi. Artık içeri alalım, yarın bakarız yine. Düzelmiş mi düzelmemiş mi? Şimdi bir tane kova ayarlayalım. Işıklar kapalıydı. Yakınca hemen horozlar Horozlar ötmeye başladı anında hemen. Bu arada geçen gün Exolt'un ikinci partisini verdim. Exolt bit ilacını verdikten sonra yedi gün sonra bir daha veriyorsunuz. Onun videosunu çekemedim. Şimdi bunlardan ne zaman almıştım ben yumurta? Gerçi bugün bir günlük yumurta bunlar ya. Evet evet. Evet arkadaşlar, bunlar bir günlük yumurta. Dün de toplamıştım. Şimdi bunları aldık. Gençleri içeri koyalım. Saat geç zaten, hemen yumurtaları toplayıp gitmemiz lazım. Eve daha işimiz var. İşte. Şu bir günlük yumurtalarımızı toplayalım. Şu zaten ışığı da iptal ettim. Işık yanmıyor artık akşamları. Zaman rölesinin ayarı çok kaçıyor arkadaşlar. Zaman rölesinin ayarı kaçtığı için onu şimdilik iptal ettim. Dur, dur babacığım dur. Exolt kapları hala duruyor bakın burada. Şu suluk kaçırıyor. Bunu kapatacağım tamamen olmazsa. Bu kapak yine yerde. Klasik, asla değişmez. Bunlara bir ayar çekeceğiz. Bak onlar da çıktı dışarıya. Neyse, çıksınlar bakalım. İki yumurta. Bir günde bir günde hepsinde iki yumurta. Geçen o iki hafta çok soğuklar oldu ya arkadaşlar. O yüzden hayvanlar orada bir kesti yumurtayı. Daha yeni yeni kendilerine geliyorlar. E, bu da bizi etkiledi. Yumurta az çıktı. Yumurta az çıkınca ne oldu? Yükleme e, günleri uzadı. on günde değil de on beş günde bir yükleme yaptık. Doğal olarak e, civciv gönderimleri de uzadı. Bana yazıyorsunuz hani e, bir ay oldu civcivler gelmedi falan. Soğuk olmasından dolayı biraz daha uzadı yumurta e, civciv sevkiyatları da. Şimdi on günde bir yükleme yapıyoruz. on günde, yani Mayıs ayında e, on günde bir çıkım alacağız. Her on günde bir çıkım alacağız. Mayıs ayında herkese göndereceğim arkadaşlar. Şşt. Şşt. Hadi gir.
Gir. Gir. Burada da iki tane vardır kesin. Onlar iki yaptıysa iki burada var. Burası boş. Evet, iki tane. Ve yumurtalar leş gibi leş. Nasıl beceriyordur bunu ya? Vallahi ışığı açtım ya. Nasıl bağırıyorlar, nasıl bağırıyorlar. Kafa beyin bırakmıyorlar insanda. Gençler kusura bakmayın. Siz böyle bir hevesle dışarı çıktınız ama yapacak bir şey yok. Haydi. Şşt. Şişt, girmek istemiyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bir akıllı bu ya. Şşt. Bu arada e, geçen gün e, son iki son iki videomuz biliyorsunuz yumurta ve civciv çıkımıydı. Geçen iki tane hayvanı kaybettik. Onu da söyleyeyim. Bizde her şey şeffaf biliyorsunuz. Hiç anlamadığım bir olay. Çok garip. Mesela bir tane siyah bunlardan gitti arkadaşlar. Bunlardan bir tane siyah e, öldü. Ondan sonra Warwick'lerden bir tane ölen var. Warwick'lerden bir tane ölmüş. Anlamadım, bir geldim bir tanesi burada yatıyor, bir tanesi burada yatıyor. Hiçbir şey yoktu. Ve hastalık olsa diğer hayvanları inceledim bayağı bir. E, bunlarda da bir şey yok. Bunlarda da bir şey yok. Yani diğer hayvanlarda da bir hastalık, bir şey yok. Durgunluk, sakinlik. Bir anda gittiler. İşte bu iş böyle. Tavuklar böyle yani. altı yedi ay yemek veriyorsunuz ama bir günde bir geliyorsunuz gitmiş. İki tane, bir astrolop, bir Warwick maalesef artık aramızda değil. İyi, burada üç tane varmış. Gerçekten hiç anlamadığım bir olay. Hiçbir şey yoktu hayvanlarda. Hiçbir belirti yoktu. Vallahi çözemedim. Bazen böyle oluyor çözemediğimiz olaylar. Enteresan bir şekilde. Şu grubumuzdan bir tane siyah tavuk. O gruptan da e, Warwick'lerden de bir tane artık aramızdan adaya veda etti. Yani bilmiyorum ya. Oluyor işte, bazen böyle oluyor. Herkeste olduğu gibi bizde de oluyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Hem de hem de hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Warwick'leri salmadan içeri girelim. Bir de yorgunum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, o yüzden enerjik değilim bugün. Çok kusuruma bakmayın. Warwick'lerden de üç, her gün üç çıkıyor. Klasik. Zaten yedi tavuğumuz vardı. altı kaldı biliyorsunuz. altı tavuktan da günde üç tane yumurta çıkıyor.
Ha. Enteresan bir şekilde cüce koşinler hala yumurtaya başlamadı. Yani çözemedim. O soğuklarda bir kestiler. Hala başlamadılar. Havalar ısındı ama vallahi çözemedim. Hollanda tepelesinde de var. Ona su değiştireceğiz. Sularını değiştireceğiz. Onu birazdan alırım. Yeni su vereceğiz bunlara da. Bir tane yumurta orada var. Ee, Brahmalar kış kış kış. Nereye nereye nasıl koşuyorlar? Bunların da suyu yapmamış. Kış. Kış kış. Kış. Lan saate niye vuruyorsun? Değişiğe bak. Saate vuruyor vallahi. Saatin camını kıracak. Şöyle mavicileri de alalım. Bunların suyu var mı? Suyu da var. Bir tane mavicilerden de. Günde iki yapıyordu bunlar. Bire düştü. Çoğaltırlar yakında. Kışt, kışt. Bunu da aldık. Pek bir şey kalmadı. Bir Hollanda tepelisini alacağım. Hollanda tepelisini alıp bunun bir suyunu değiştireceğim. Tamamdır. Başka bir şey kalmadı. Ee, şimdi o zaman ne yapalım? Evde devam edelim. Arkadaşlar eve geldim. Topladığım yumurtaları dizdim. Yumurtalarımız birikmişti bayağı zaten. Makinamız çalışıyor. İşte bu önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bunları da çıkıma alacağız. Ee, yükleme tarihini tam hatırlamıyorum ama yazmıştım. Ee, şimdi bunları yükleyeceğiz. Ben bir viyolleri yükleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Uzun sürecek çünkü. Sıkılmanızı istemiyorum. Viyolu yükleyelim. Ondan sonra makinamızı da yüklememizi tamamlarız. Ondan sonra bir civcivlerimize bakarız. Kendi civcivlerimiz ne hale gelmiş. Evet arkadaşlar, yumurtaları dizdim. seksen doksana yakın astrolop var. İşte bir kırk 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 beş tane Sussex var. Ee, Brahma fazla çıkmıyor şu an. O geçenki soğuklardan sonra çok fazla yapmıyorlar. Çıkan kadar koydum. Mavici bir on beş on altı tane var. İşte Warwick yine bir yirmi civarı var. Çıktığı kadar koyuyoruz. Daha tam randımana giremedi. Astroloplar güzel yapıyor. Sussex'ler de güzel yapıyor yumurtayı ama diğerlerinden fazla bir yumurta çıkmadığı için olduğunu koyuyorum. O çıktıkça gönderiyorum size. Bu şekilde devam ediyoruz. E, havalar ısındı ama bir, yani bir, bir iki hafta sonra tamamen randımana girmiş olur. Özellikle Brahma ve şeyler, Warwick'ler. Cüce koşinler hala başlamadı. Şimdi bu altı viyolü de yükleyeceğiz. iki yüz iki yüz tane koyuyoruz biliyorsunuz. Yani iki yüz altı viyol işte iki yüz on tane falan yapıyor. otuz beş tane oluyor bu viyoller. Makinamız çıkımımız yüz seksenlik ama altlara da falan dolduruyoruz artık. Full çakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen yumurtalarımızı dizelim. Şöyle viyolü şu düğmeye basarak düz konuma getirelim. Haftaya da bunları çıkıma alacağız. Bunlar da artık sıradan göndereceğiz size yani.
Haftaya bunları çıkıma alacağız. Ondan sonra zaten arada bir on iki on üç gün sonra bunları koymuş olduk. Bunlardan on iki on üç gün sonra da bunlar çıkacak. Artık böyle on on iki günde bir durmadan çıkım yapacağız. Hızlandırdık yani. Mayıs'ta dediğim gibi herkese gönderimini yapacağız. Makinemizi bir açalım. Gördüğünüz gibi burada zaten yumurtalarımız, şeylerimiz var. Hemen dizelim. Şöyle. Evet. Şuradan şu üst taraf, yani burada çok viyol var ama şu brahmaları falan bunlardan dört gün sonra koydum. Yani şunlar çıkacak arkadaşlar. dört gün sonra da bunları alacağız, brahmaları da. Çıkım makinemiz sığmayacağı için ayrı ayrı koydum böyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Makineyi full çaktık. Hemen düğmemize basıyoruz. Viyolümüz tekrar dönmeye devam ediyor. Kendi otomatikman yan geliyor. Devam ediyor. Şimdi bunları hallettik. Şimdi civcivlerimize bakalım bir. Kendimize çıkardığımız civcivler bakalım ne durumda. Burada Allah Allah Allah. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar daha yeni olduğu için çok korkuyorlar. Böyle ufak bir sesle bile hızlıca hareket ediyorlar. Burada astroloplarımız var. Bunları biliyorsunuz zaten, şampiyon attı. Muzaffer kardeşimden almıştım. Çoğu siyah. E, blue var. Yani mavi var. İki tane de splash olması lazımdı. Gayet keyifleri yerinde. Yemleri var, suları var. Bunlar takılıyor. Bunları da büyüteceğiz artık. Böyle herhangi bir sıkıntıları yok. İnşallah güzel güzel kayıpsız büyütürüz. Şunda bir sıkıntı var mı? Yok. Biraz ufak kalmış ama arada böyle çelimsizler olabiliyor. Maşallah. Bunları da büyüteceğiz. Kendimize anaç yapacağız. Seneye bomba gibi anaçları da çoğaltıyoruz. Süper olacak. Takılın bakalım. Şimdi gelelim büyük kafese.
Bakın şöyle göstereyim. İçerinin sıcaklığı gayet iyi. Büyük yüz elli wattlık ampulümüz var. Diğer sarı ampul patlamış. Ama bu yetiyor gördüğünüz gibi. Rahat rahat takılıyorlar. İçeride geziniyorlar hayvanlar. Hayvanlar geziniyorsa bilin ki üşümüyorlardır. Üst üste çıkıyorsa. Şimdi bu kapıyı açacağım ama bunlar da üst üste çıkacak, korkacaklar. Kapıdan ses çıkıyor. Bak ne dedim? Hemen korktular. Tamam, bir tanesi ölmüş. Bir tane kaybımız var. Çok normal. Burada yani yaklaşık yüz on yüz yirmi tane civciv var. Aradan bir tane kayıp yaşanıyor. Bir iki tane büyüyene kadar bir iki tane kayıp yaşayabiliriz. üç dört tane. Ama biz genelde düzgün baktığımız için fazla kayıp yaşamıyoruz. Bu da nazar boncuğu olsun. Maşallah. Etli butlu bir şeymiş ama neden böyle olmuş anlamadım. Olabiliyor dediğim gibi arkadaşlar. Aa, babam büyük suluk koymuş. Bak bunlara ufak suluk yetmiyor artık. Çünkü çok hayvan olduğu için ufak suluk asla yetmiyor. Büyük suluk koymuş. Bu kafesimiz de güzel oldu ha. Beğendim. Ee, bunları bahçeye götürdükten sonra diğer çıkacakları da buraya koyabiliriz. Rahat rahat geniş yerde büyürler. Çünkü şu kafeslere koyuyoruz. Onlar da çok sıkış tepiş oluyor hayvanlar. Burada artık besleriz bunlardan da devamlı. Güzel. Öyle takılıyorlar bunlar da burada. Keyifleri gayet yerinde şu an. Burada astrologlarımız var. Susekslerimiz var. Warbeck var. Mavicilerimiz var. Ondan sonra Biyandotlarımız var. İşte Biyandotlara bakalım ne çıkacak. Biliyorsunuz Red Blue istiyordum ben ama Red Blue'un altından böyle farklı farklı atabiliyor. Bakacağız duruma göre. İnşallah en az kayıpla, illaki kayıp olur. Kayıpsız büyütmek zor, imkansız bir şey. En az kayıpla büyütmek önemli olan şey. Biz de en az kayıpla bunları büyütüp bahçemize götüreceğiz. Zaten şöyle bir şey arkadaşlar, bunlar bir aylık olduktan sonra buraya sığmazlar bakın. O yüzden bahçede kümes yapımına yakında başlıyorum. Büyük bir kümes bunları büyütmek için. Yarka büyütme. Oğlum ne oluyor, ne bağırıyorsun? Burada bir aylık oldum, bunlar buraya sığmamaya başlayacaklar. En azından bir ay burada bakacağız. Havalar da ısınıyor zaten iyice. Bir ay sonra iyice ısınmış olur. Sıkıntı yaşamazlar şeyde, bahçede. Öyle büyümeye devam ediyorlar. Şimdi ben bunlara uzun yemlikle bir yem koyayım. Yerdeki yemleri yiyip bitiriyorlar. Artık yani ilk iki gün falan yere dökersiniz yemi. Yerden bulup rahatça yesinler. Ondan sonra yemliğe koymaya başlayabilirsiniz. Hemen şey yaparlar yani. Yemlikten yemeye başlarlar. Değil mi bıdıklar? Meraklıya bak meraklıya. Lan kameraya mı vuracaksın sen?
Bak bak bak, ağzına, ağzından yemi alıyor onu. Videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Vallahi çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Saati göstereyim ben size. Bakın. Saat şu an bir. Saat bir. Bu videoyu bir de hazırlaması falan derken sabah sekizde kalk işe git yine de. Ee, kolay değil bu işler. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.